Değerli seyirciler, Torosların eteğinde, Anamas Dağları'nın eteklerinde bir yörük çadırına geldik. Atatürk ne demiş? Ey ağalar, beyler, paşalar, gidin bakın ki Toroslar'da bir kara çadır var da bu çadırın dumanı tütüyorsa bu ülke yıkılmaz demiş. İnşallah bu ülke yıkılmayacak. Bu ülke bölünmeyecek. Allah'ın izniyle bu yörükler olduğu sürece tabii kelaynak kuşu bu yörükler de biraz azaldık ama araya araya burada bulduk. Aslı Sarıkeçili Töngüşlü yörüklerinden Hasan amcanın mekanı. Değerli seyirciler, bugün bir yaylaya geldik. Torosların eteklerinde, Anamas Dağları'nın eteğinde bir abimin yanına geldik.
Evet.
Abime soracağız bakalım şimdi kimlerdenmiş, eski yörükler burada ne yaparmış, ne yermiş, ne içermiş, kimler varmış.
Evet.
Abimden o bilgileri alacağız bakalım. Evet dayı, anlat bakalım sen hangi yörüklerdensin?
Ben Töngüşlü yörüklerindenim.
Evet.
Yaylamız Yartlan Yaylası. Yartlan Yaylası'nda
Biz şimdi neredeyiz burada? Bura neresi?
burası Ercöz.
Eğrice Öz.
Erice Öz.
Neden Eğrice Öz demişler buraya?
Vallahi orasını bilemeyeceğim.
Buranın eğer demez. Buralarda böyle bir eğri eğri şeyler var.
Ercöz.
He, evet.
Ha, eğer olduğu için
Zaten o muymuş, ben öyle biliyorum.
Yani yaylanız Yartlan'ıydı.
Ercöz.
Burası Güzlenizdi, öyle mi?
Oradan güzeye inerdik buraya.
Yartlan'da kaç çadır olurdunuz?
21 çadır olurdu.
21 çadır, 21 sürü de var mı olurdu?
Koyun da var 21 çadır.
Koyunda. Pazarınız nereydi? Pazara nereye inerdiniz?
Anamasıyla, anamasıdı.
Anamas'a indiğinizde alışverişi hangi dükkandan yapardınız daha eskilerden? Aydın Osman'dan mı yapardınız genellikle?
Aydın Osman'ı da yapardık. O şey vardı bir.
Kamil. Kamil.
Ne Hasan'ı da ya?
He.
Ne Hasan derlerdi? Mustafa.
Her neyse, evet.
Onu orada yapardık. Peynir satardık orada.
Eşeğe mi inerdiniz yayladan?
Eşeğiyle derdik.
Deveyle mi göçer çıkardınız yaylaya daha öncelerden?
Tabii önceleri buradan deveyle giderdik. Yükü buradan sarardık.
Evet. Ya burada kaç kişi otururdu dayı bu Eğrici dediğim bu bölge? Demek burası Eğrici şimdi.
Burası Erciyes.
Kaç çadır olurdu burada?
Burada benim aklım erdiği Erciyes'in hem bu yakası hem bu yakası kapkara çadır olur.
Kimler vardı bildiklerine göre şöyle sıradan gel bakalım bir.
Buradan
Sıradan bir say.
ya Töngüşlü yörüklerinde.
Bilebildiğini say. Töngüşler yörüklerinden, evet.
Evet. Mustanlar, Mustanlar yörüklerinde.
Mustanlar. Ustanlar. Yörükler, evet.
Borazanlı yörükleri vardı.
Evet.
Ondan sonra başka Çakal Osmanlılar vardı. Bilir misin Çakal Osmanlılar?
Çakal Osmanlılar. Bilmediğimden anlattın insanı, öğreneceğiz ya.
Ya Çakal Osmanlılar vardı.
Evet.
Başka?
Orada hacılar mıydı?
Ne diye?
Orada oturan.
Hacılar vardı değil mi?
Hacılar vardı.
Orada oturuyordu onlar.
Hacılar.
Oturuyor.
Şimdi babamı rahmetli anladıydı ki oğlum bu dağdan cuma gün 400 çadır alışveriş yapardı.
Ha.
Aydın Osmanlı'dan dedi yani Anamas Kızılova'da dahil olmak şartıyla çayır, her taraf kapkara çadırdı değil mi?
Ya şimdi orasını bile... Ha. Tabii canım o zaman öyle.
O zamanlar siz 20 çadır orada 20 çadır burada herkes sığıyordu değil mi?
Sığıyordu.
Şimdi iki çoban bir araya geldiği zaman dövüşüyor değil mi?
Dövüşüyor. Tabii.
Dövüşmese de çekişme de hep böyle.
Ya.
Sen şimdi davarçılıkla uğraşıyorsun.
Davarcılıkla uğraşıyor.
İyi oğlan da maşallah yani gerçekten tebrik ederim.
<laughs>
Yani genç olaraktan bir davarçılık, o da kamera arkası kaldı da onu çadırında da çekeceğiz arkadaşlar.
O da malla uğraşıyor.
Siz kusura bakmayın.
<laughs> Tamam.
Yani şey yapmayın.
Başka? Onu.
Demek öyle dayı. Kaç sene sonradan başladın davarçılığa, bir vazgeçmişsin herhalde.
Şimdi ben yalan söyletme, askerden 74'te 74 ile 75 arasında
Kaçta var? Kaçta şeyde var evlendim.
Evet.
gittim askere.
Evet.
O zaman bir şey vardı. Biz oraya askere vardığımızda Kıbrıs şeyi vardı. Savaş.
Kıbrıs Savaşı vardı. Anladım.
Kıbrıs Savaşı vardı bak o zaman. Biz de o zaman hazır kıtaydık bak.
Hazırlık haliniz. Evet.
Hazır kıtaydık.
Davar o zaman bir vazgeçtik diyor.
Daha ondan sonra geldim, askerden geldim. Askerden geldikten sonra ama 10 sene sonra ama 5 sene sonra evlendim.
Evet.
Ondan sonra malcılık yaptım.
Evet.
Bak malcılık yaptım işte.
Suyu bildiğim kadarıyla dağlarda suyun olmadığı söyleniyor. Daha bu dağa çıkmış değilim ama
Ya o zaman kar kullandık. Kardan kar keser gelirdik.
Mezardaşı gibi.
Mezardaşı gibi altına
karı nereden keser? Kardan mı delikten mi?
Delikte
delikten lan.
Ha, delikten
<laughs>
gıncır ala çekerdi.
neyle çıkardınız?
Urganlı la.
Gıncır ala.
Ha, urganla, gıncırağla mı
Urganlı.
Orada kıncırak var mı
çıkardınız?
Gıncırak.
şeyde?
<laughs> Ya.
Orada da var mı şimdi?
Yani suyumuzu buradan temin ederdik diye.
Demliydi.
Hayvan suyu burada sorkun iniyorsunuz.
Sorkuna, Seritli'ye, Çıralı'ya deve sulardık. Çıralı'da bak.
Keşli'de hangi yörükler vardı?
Keşli'de benim bildiğimde o zaman Doktor Ali diye bir yörük vardı.
O zaman senin anlattığına göre Bağcık, Manıs yani bu yana hiç geçemiyormuş yani. Nerede geçecek?
O zaman Yartlan'dan bak 5-6 Mustanların karıları yongat ederdi bağcığın davarını. Tuzla vardır o şeyde bir Çıralı'da. Adında. Oraya indirirlerdi bak.
Yani iyi niyetle, bizim davarın olduğu yere fazla zarar vermez.
He.
Kötü niyetle değil de iyi niyetle sürerdi.
Tabii.
Mal malın üstüne geldiği zaman tabii öyle sürülür.
Şimdi ne var lan?
Evet dayı, verdiğin bilgiler için teşekkür ederim.
He.
Şöyle dağları bir aldır dayı.
<laughs>
Ta şöyle aldır.
Al daha iyi al lan. Ha.
Kaç para? Sağ ol dayı.
Daha iyi al.
Arkadaşlar süt, peynir, tereyağı, kurbanlık almak isteseniz burada. Bu davarlar tamamen organik bak. Bu dağlarda yayılıyor. Hiç iğnesi yok, ilacı yok. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.